Hoş geldiniz bu gece de sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu yine dop dolu. Bir izleyicim bana demiş ki bizimle ilişkimizle ilgili çevresine neler anlatıyor, bizi nasıl aksettiriyor çevreye. İki destemiz var. İlk destede şöyle bir sitrin, ikinci destede de kırmızı jasper var. Siz ikisi arasında odaklanıp seçin. Sitrinde Before Tarot, kırmızı jasper'de de Manga Tarot destesi mevcut. Bakalım sizinle ilişkiyle ilgili çevresine neler anlatıyor. Ben hemen sitrini seçenlerle başlıyorum. Bakalım Before Tarot sitrini seçenler. Yıldız, Değnek yedili, Azize, Kılıç ikili. Oo. Burada büyük bir çekişmeden bahsediyor. Bir kere öncelikle olumluyu anlatacağım. Ve ilk iyi haberle başlamak istiyorum. Sizden çevresine o benim tam tipim, idealimdeki kadın ya da idealimdeki erkek olarak anlatıyor. Hatta böyle sizi işte sarışınsanız, esmerseniz ya tam bir bomba yani hani böyle en çok beğendiğim kadın tipi, erkek tipi olarak hani görsel anlamda çok beğendiğini, size tutulduğunu, hatta size ilk başta ulaşamayacağını, erişemeyeceğini düşündüğünü anlatıyor. Sizi çok çevrenizde popüler, sevilen birisi olarak anlatılıyor. Çok tutulan, talep gören, hem de çok sevilen, sayılan, saygı duyulan bir insan olabilirsiniz. Sizin böyle sosyal medya üzerinden yaptığınız tanınır, görünür bir işiniz de olabilir. Ya da öğretmenlik, eğitmenlik, memurluk gibi bir işle ya da dinle alakalı mesleklerle ilgili çalışıyor olabilirsiniz. Vaaz vermek gibi. Hani böyle sanki bir şeyler, bir öğretiler anlatmakla görevlisiniz ya da belki sosyal medyada içerik üretiyor olabilirsiniz. Burada biraz bu enerjiler çıktı. Bir de kova ve balık burcu çıkmış. Az miktarda ateş ve hava grupları da var. Şimdi sizi tam tipi beğendiği kişi olarak anlatıyor ve sizden çok ilham aldığını söylüyor. Yani gündelik yaşantımda bile gözümün önünde o canlanıyor. O kadar beğeniyorum, o kadar çok beğeniyorum. Bence 10 üzerinden 11 kadın, 10 üzerinden 11 adam diyor. Fakat burada birisiyle anlaşamadığınızı ya da anlaşamayacağınızı düşünüyor. Ya da kendisinin bazı kalıpları var.
Şimdi burada özellikle de kadın dinleyicilerim için sizi kendine göre çok açık görüşlü buluyor olabilir. Ve kendisi daha kapalı bir hanımefendi tercih etmek istiyor olabilir. O yüzden sizi ailesine ve çevresine, özellikle de ailedeki kadın figürlere kabul ettirebilir mi? Bununla ilgili kararsızlıklar yaşadığını anlatıyor çevresine. Bir ikincisi, sizin onun arkadaş çevresinde ya da ailesinde bir insan tarafından kabul görmediğinizi ya da görmeyeceğinizi düşünüyor. Varsa böyle bir insan sürekli birbirinize laf attığınızı ve onun ikinizin arasında kaldığını ve sürekli kendi haklılığını size de ona da ispat etmeye çalıştığını, sürekli merhamet dilediğini ve özür dilediğini söylüyor. Bu gibi etkenler dolayısıyla maalesef ki çevreye, özellikle de onun ailesinde bir hanımefendiye, çok el üstünde tuttuğu bir hanımefendiye sizinle ilgili ilişkiyi sürdürüp sürdürmeme konusunda kararsız olduğunu ya da gelecek var mı yok mu şu an için bilemediğini anlatıyor. Her ne kadar tip olarak beğeniyor olsam da görüş farklılıklarımız var diyor. Hatta burada sizi çok şöyle söyleyeyim. Siz ona göre ya çok modernsiniz ya da çok kapalısınız. İkisinden biri. Böyle anlatıyor sizi. Kendinize göre alın. Hani hangisine, hatta aşağı yorumlara da yazın. Yorumlarda da buluşalım. Ya bana göre diyor çok modern, çok açık giyiniyor, çok rahat takılıyor ya da bana göre diyor çok kapalı. İşte ben onun daha açılmasını istiyorum. Hani böyle bir temayı sürekli arkadaşlarına, çevresine, sosyal çevresine anlatıyor. Özellikle de kapalı bir çevreye mensupsa kendisi. Diyor ki ben onun bizim çevremize uyum sağlayamayacağını, hatta bir gelecek olamayacağını da düşünüyorum zaman zaman. Ve bunu bir hanımefendiden akıl soruyor. Yani ona kapanmasını söylesem mi? Ya da işte onun daha az dekolte giymesini nasıl sağlarım? Sürekli de sanki sizin arasında bir inatlaşma var. Yani bu tip konularla ilgili nasıl size haklılığını ispat eder? Çünkü bu onun için gelecek açısından çok önemli. Bakın bu konu her neyse her biriniz için farklı olacaktır. Belki biriniz için açılma, kapanma, belki biriniz için kültürel anlamda aşağı görme, yukarı görme. Mesela belki taraflardan bir tanesi, belki siz sosyal medyada fenomensiniz ama karşı tarafın ailesi çok daha hani böyle memur ailesi ya da orta halli bir aileden geliyor ya da öğretmenler ya da akademisyenler. Hani birbirlerini nasıl kabul ederler? Bakın bu da olabilir. İlla açık kapalı olma mevzusu değil de kültürel fark gibi bir sorundan da bahsediyor olabilir. Ve burada diyor ki hani ben sürekli haklılığımı ispat etmem gerekiyor diyor. Bir özellikle hanımefendiye anlatıyor. Hani ona ne söylersem beni yanlış anlamaz da İşte ben de onunla ilgili bir gelecek görürüm. Çünkü şu anki halle çok kararsızım. Hani bir şeyler olabilir mi? Geleceğe gidebilir miyiz? Bilmiyorum. Ya bir konuda sizin de sanki kendinizi ona ispatlamanız ya da değiştirmeniz gereken bir şey olduğundan bahsediyor burada. Ve acaba diyor hani bu engeller, zorluklar karşısında o yılar mı? Ben yılmıyorum da, ben bıkmam ama o bıkar mı? Bunu merak ediyorum diyor. Sanki hani sizi bir hanımefendiye özellikle çok anlatıyor. Su grubu olabilir bu hanımefendi. Ve bu kişi sanki hani problemlere çözüm üretmeye çalışıyor. Onun için hani işte bak şöyle şöyle söylersen belki kapanır ya da şöyle şöyle söylersen belki aramızdaki kültürel farklar nasıl ilerleyecek görmüş oluruz gibi. Ve burada gerçekten de aslında çok danıştığı, akıl aldığı kişi onun kafasını karıştırıyor. Yani çevresinde aslında onun kafasını karıştıran da birisi var. O akıl soruyor ama onun gözünü bağlıyorlar. Yani olmaz, aman dikkat et. Eğer bizim çevreye uymuyorsa aman dikkat et gibi bir söylem yapıyor karşı taraf. Ve o da o yüzden size hakkaniyetli davranmak istiyor. 2 aylık bir süreç, 2-2,5 ay kadar denemek istiyor. Çünkü gelecek konusunda kararsız hala. Yani sizinle bir gelecek düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Hatta bunu sizden de gizliyor olabilir. Yani belki de size de hiç ser veriyor, sır vermiyor ama yapılabilir mi, yapılamaz mı? O konuda çok ciddi endişeleri olduğunu, iki tarafın birbirine uymayabileceğini, bu konuda da çok büyük kaygıları olduğunu anlatıyor ve gerilimli bir ilişkiniz olduğunu söylüyor. Yani çok da iyi anlaşamıyoruz aslına bakarsanız, benden diyor çok şey sakladığını düşünüyorum diyor sizin için. Çünkü sizi tam tanıyamamış ya da siz çok kapalı davranmışsınız. Hani bu özellikle de araştırdığı konu konusunda. Sürekli haberleştiğinizi, çok konuştuğunuzu, çok sık görüştüğünüzü anlatıyor. Fakat işte burada diyor ki benim elimi kolumu bağlayan bir konu var. O da ön yargılarıyla alakalı bir konu aslında. Yani hani belki din farkı, kültür farkı, belki açıklık, kapalılık. Hani burada ya da toplumsal hani işte doğu, batı gibi bir fark. Burada diyor ki nasıl olur bunu konuşuyoruz ya da bunu anlatıyorum hep çevreye. Bana göre olumlu olma ihtimali var ama olmama ihtimali de var. Ve bununla ilgili de çevremle sürekli mesajlaştığım kişiler var. Hani seni anlatırken hep bana işte aman dikkat et, şunla olmayabilir, sakın üzülme ama işte o kapanmaz ya da işte o açılmaz gibi senin hakkında yorum yapan kişiler var ve bu benim kafamı karıştırıyor diyor.
Sabır göstermeye çalışıyor bu kişi. Aslında çevresine anlattığı zaman daha da üzülüyor. Yine de umut var sizin için. Hatta geçmişte de böyle bir blokaj çalıştırıyor olabilir. Bir ilişkisi bu farklar yüzünden bitmiş olabilir ve sizinle bu farkların tekrarlanacağını düşünüp üzüyor kendisini. Ama sabretmeye, beklemeye ve sizi tanımaya odaklanıyor. Burada çok ciddi anlamda aslında ona ilişkiniz bereket katıyor. Yani siz ona şans getirmişsiniz maddi anlamda, bunun farkına varmış. Aranızda bir blokaj olduğunu düşünüyor. Yakınlık kurmakla ilgili ve bunu çevresine de anlatıyor. Hatta gerçekten de sakral çakrası çalışabilirsiniz. Böyle bir blokaj var aranızda. Ciddi endişeleri var. Endişelerinden bahsediyor. Çünkü sizi çok fazla kral ya da kraliçe olarak görüyor. Çevreye böyle anlatıyor. Yani benden üstün diyor olabilir ya da çok bağımsızlığına düşkün gibi anlatıyor olabilir ve ya bir gün özgürlüğünü ilan ederse, ya boşanmak ya ayrılmak isterse, ya beni zorlarsa, ya o benim için sadece bir hayat sınavıysa ve beni bir basamak olarak görürse, ya evlenip ayrılmaya kalkarsa, ya nişanlıyken ayrılırsa, bunun gibi pek çok kafada kurgular ve senaryolar anlatıyor çevreye, korkularından ötürü, endişelerinden ötürü. Ve hani çok yakında aslında daha da ilerleyeceğinizi de anlatıyor zaman zaman. Yani kafasını değiştirebildiği zaman ve sizinle sanki geçmişten tanışıyormuş hissiyatı yaşadığını anlatıyor etrafa. Yani ben onu sanki hani ilk tanıdığımızda zaten tanıyor gibiydim gözlerine baktığımda. Sizi çok sevdiğinden bahsediyor. Sizinle aslında bir hani hiçbir farklılık olmasa ya da bu konuştuğumuz sıkıntılar olmasa bir gelecek düşündüğünden, ciddi düşündüğünden bahsediyor. Ve burada aslında kendisini de şey diye anlatıyor. Yani ben çok iyi niyetliyim. Eğer o da saf ve temiz bir kalbe sahipse ben ona bir güvence vermeye ya da yüzük takmaya hazırım. Hatta burada tarih olarak da sizin doğum gününüzü ya da kendi doğum gününü referans almaya çalışıyor olabilir. Özellikle de sosyal ortamlara, etkinliklere götürmek istiyor sizi daha çok. Kendi ortamıyla kaynaşın. Bu konuştuğu, anlattığı kişilerle daha yakından tanışın ve güzel bir gün geçirin istiyor. Sizi çok olumlu, pozitif, sürekli güler yüzlü ve şakalar yapmayı seven bir insan olarak anlatıyor. Sizin yanınızda gülmemek elinde değilmiş. Çok sıcakkanlıymışsınız. Böyle yansıtmaya çalışıyor etrafa. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Bakalım. Gelelim ikinci desteğe.
Kırmızı jasper, tılsım kralı, tılsım kraliçesi, ooo, kupa beşli, değnek sekizlisi, pardon kılıç sekizlisi. Ya nedense bu kişi sizi zaten ilahi eşi ya da partneri görüyor ama olmuş olan negatif bir durumdan ötürü artık önünüzün kapalı olduğunu düşünüyor. Hatta sizi aşırı maddiyatçı ya da maddi şeylere gösterişe düşkün birisi olarak anlatıyor, aksettiriyor olabilir. Şimdi burada Boğa, Başak, Oğlak enerjisi var. Az miktarda hava ve su grupları da var. Öncelikle diyor ki ben ona güvenebileceğimi biliyorum. Güvenilir bir insan, sadık bir insan, dürüst bir insan, çalışkan bir insan ama maddi şeylerde çok beklentiye giren bir insan olarak anlatıyor sizi çevresine. Özellikle de bu insanın maddi durumu iyi gibi görünüyor bende. Yani aklınızdaki kişinin maddi durumu bayağı bir iyi olabilir. Böyle hemen sanki mal, mülk ya da ondan takı, araba falan hani bir şeyler bekliyormuşsunuz gibi gelmiş bu insana. İster kadın olsun, ister erkek olsun karşınızdaki kişi. Ve sizi maddi açıdan çok hırslı bulduğu için aslında birbirimize çok uygun ve denk olduğumuzu düşünmeme rağmen bir konuşma geçti diyor aramızda bu kişi. Ve ben diyor bu konuşmaya çok üzüldüm. Çünkü benden bir şey talep edildiğini düşündüm. Evet, onun da tabii ki maddi durumu iyi, bana ihtiyacı yok. Hatta diyor sizin için eli ekmek tutuyor, çalışıyor vesaire diyor çevresine. Ama diyor gözü biraz yükseklerde ya da maddiyatçı. O yüzden de gelecekle ilgili aslında ben olumsuz görüyorum ve biz bir kavga ettik diyor. Bu kişi o kavgaya da takmış. Sadece bu maddi istek ya da maddi durum konusu değil bu durum. Her ne kadar denk olsak dahi kültür olarak, maddi durum olarak onun benden fazla beklentiye girdiğini düşünüyorum ve diyor sanki bana diyor bir konuşmada ex partnerini anlattı ya da ilişkilerinin geçmişte neden yürümediğini anlattı. Ve siz sanki o konuyu anlatırken bu insana demişsiniz ki ya işte geçmişte de böyle bir maddi konudan olmadı ya da şöyle bir şey istedim ondan olmadı ya da ben bir güvence istiyorum, bana şöyle şöyle bir söz ver. Ve bu insan da onu yapmak istemiyor. O yüzden de bu konuya takmış. Çevresine de sürekli bunu ısıtıp ısıtıp anlatıyor ve her ne kadar uygun görüyor olsa dahi sizi, hatta çok güzel buluyor, çok alımlı, işte eli yüzü düzgün, çok şık giyinen, lüks marka giyinen ya da çok şık hani makyaj malzemeleri, parfümler, çok güzel kokular kullanan alımlı birisisiniz.
Ama bu insana göre maddi bazı beklentileriniz var ve sizin beklentilerinizi karşılamadan ileriye gidiş zor. O yüzden bu insan diyor ki ben geleceğimi onunla kapalı görüyorum diyor çevresine. Hatta eski bir ilişkisini çok sık anlattığı için oraya da çok sabit bir şekilde hala bağlı olduğunu ya da orada aklı olduğunu düşünüyorum diyor. Bu özellikle de pişman olduğunuz bir konu olabilir sizin. Belki bir şey anlattınız kendi geçmişinizle alakalı ya da zaten hali hazırda bu insan biliyordu, öğrenmişti vesaire. Hani bir şekilde onun o geçmişe olan pişmanlığı, kırgınlığı benim değerimi bilememesine sebep oluyor diyor sizin için ve bu yüzden de hani ben ona adım atsam dahi ya da ben ona ne kadar fazla elimden geleni yapsam dahi maddi manevi beni göremediğini düşünüyorum ya da beni takdir etmediğini düşünüyorum. Bu da benim özgüvenimi düşürüyor diyor ve bu ilişkiye olumsuz bakmama ya da hani kapıları kapalı görmeme, geleceğe dair umut göremememe sebep oluyor diyor. Çok olumlu anlatmıyor ama bu kişinin maddi olarak her ne kadar durumu yerinde dahi olsa kendi problemleri var. Kendi bir özellikle de ilişkilerde dikiş tutturamama problemi var ve özgüven eksikliği ya da ciddi sinirsel rahatsızlıklarla ilgili problemi var. O yüzden aslında belki de böyle konuşuyor sizin hakkınızda ama farkında da değil. Fakat burada diyor ki isteklerini ve hırslarını bastırması lazım. Biz bir gelecek düşünüyorsak birlikte benden çok bir şey maddi manevi beklememesi gerekiyor. Yani siz sanki hani onunla evlenerek zenginliğinize zenginlik katacaksınız ya da onunla bir birliktelik yaşarsanız her gün ondan para isteyeceksiniz gibi bir temaya sokmuş kendisini. Ve diyor ki o diyor çok gösterişli yaşıyor diyor sizin için. Göz alıcı bir şeyler istiyor. Yani her gün de bu standardı tutturmak zor. Zaten ben bunu sağlayabilir miyim bilmiyorum. Bir de sizin ruh hallerinizi çok değişken buluyor. Sizi çok pozitif görmüyor. Hatta siz daha çok negatif, gün içerisinde pesimist, olumsuz düşünen, onu istemem, bunu istemem falan gibi anlatıyor olabilir sizi dışarıya. Çok ruh hallerinizi değişken buluyor. İyi niyetli, sevecen, güçlü duygularınız olduğunu düşünüyor ona karşı ama bolluk, verimlilik, zenginlik, hani güzelliklere düşkünlük, iyi yaşama, gösterişe düşkünlük falan görüyor sizde. Bunları anlatıyor çevresine. O yüzden olmayız gibi düşünüyorum diyor. Bence diyor çok fazla uzun ömür de vermiyorum ilişkiye. Çünkü diyor 8 aylık bir süreç içerisinde geçtiğimiz 8 ayda denemiş olabilirsiniz ya da önümüzdeki 8 ayda belki deneyeceksiniz. Olmadığımızı gördük, bir kısa ayrılık da yaşadık diyor bu insan. Bilginiz olsun.
Ama aslında dayanıklılık ve sabırla aşılabilecek problemler bunlar. Bunu da söylüyor. Yani sabredersek aşarız belki diyor. Ve burada hani şey de var. Sanki siz ona büyü yapmışsınız gibi de anlatıyor olabilir. Yani beni büyüledi diyor olabilir veya gerçekten de sizin bir tılsım yaptırdığınızı, ona her istediğinizi yaptırmaya çalıştığınızı, hani onun istek ve iradesi dışında düşünüyor olabilir. Burada çok fazla arkadaş çevrenizin geniş ve çok sosyal bir insan olduğunuzu anlatıyor. İkiniz arasında bir sözleşme yaptırmak istediğinizi, yani bu bir nikah, nişan, söz, düğün olabilir ve çok romantik dakikalar geçirmek istediğinizi anlatıyor ya da birlikte belki böyle romantizm kapısı işte düşünüyorsunuz, tatile çıkmak ya da güzel bir ev düzmek, hazırlamak, bunları belki anlatıyorsunuz. O da bunları çevreye anlatıyor. Ama işte burada diyor ki bir fincan çay içip görmem lazım, beklemem lazım. Çünkü geceleri uyuyamıyor bu insan. Her şeye kendisi liderlik etmek istiyor. Yani size nasıl önderlik eder bunu tam kafasında oturtamamış. Evet, şöyle bir durum var. Şimdi bu insanın ailesinde ya da çevresinde yaşlı bir erkek figür var. Onun hayatı için önemli olan bir eril figür var. Ve bu kişi diyor ki oğlum diyor, dikkat et evimize kimi aldığına ya da kiminle ev kuracağına çok dikkat et. O yüzden bu insanı birazcık da o kişi kararsızlığa sokuyor. Bir de bu kişinin bir kararsızlığı olabilir. Bu kişi birisinden miras bekliyor ya da mirasla geçiniyor ya da toprak işiyle ilgileniyor. Kendi işte evleri var, mülkleri var. Bir kararsızlığı var bu insanın. Yani belki de sizin böyle bir talebiniz var ve hani sizin talebinizle onunkiler uyuşmuyor ve bu kişi gidip gidip o ailedeki eril figüre bunu anlatıyor. Ve burada özellikle de çocuklarla ilgili konular varsa onlar da sürpriz gündemler olarak çıkıyor. Yani sizin veya onun çocuğunuz varsa bunun konusu açılıyor ve konuşuluyor sürekli. Hani olur mu, olmaz mı? Burada özellikle de sizi çok çocuksu, masum, saf, temiz buluyor aslında bu insan. Ama fazla görselliğe, güzelliğe ve maddiyata düşkün görüyor. Burada size özellikle de bir genç kişi aracılığıyla bir sürpriz yapmak istediğini anlatıyor. Ama bu sürprizin sizin için küçük kalabileceğini düşünüyor. Çünkü bu insan böyle çiçek, işte ne bileyim güzel hediyeler falan düşünürken hani siz sanki belki ev kurmaktan, ev düzmekten falan bahsediyormuşsunuz. Bu insan onu anlatıyor. Ya da ev sahibi olmak, ev almak. İşte burada diyor ki her ne kadar aramızda ruh eşi bağlantısı olduğunu hissetsem bile biz geçmişte ayrıldık ya da biz ayrılırız gibi düşünüyorum. Yani bu insan bu evliliğin Ya da ilişkinin sonu olmayacağını, işte boşanmaya ya da ayrılığa gidebileceğinizi düşünüyor. Sizi çok kıskanç ve olumsuz bakan bir insan olarak da aksettiriyor çevreye. Özellikle de ayrı kaldığınız bir süreç olduysa bunun sizin ilişkinize çok zarar verdiğini anlatıyor. Ve burada diyor ki ben çok bolluk, bereket içerisindeyim, rahattayım ve o bana sadece acaba param için mi yaklaşıyor? Ben yanlış kişi için zaman harcamak istemiyorum. Ya beni borç tuzağına düşürürse? Bu yüzden sizinle ilgili kararsızlıkları var. Korkudan dolayı da sizi birazcık hani şey gibi görüyor. Ya bana yanlış niyetlerle yaklaşıyorsa gibi anlatıyor çevresine diyebilirim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.